Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatilde neler aldıklarımı göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. İlk önce bir en sevdiğim hep ay yere düştü şu anda bütün kağıtlar. Hep sevdiğim tatilde hep denize gittiğim şey elbiseyi gösterdim. Arkadaşlar bu çok güzel bir elbise. Orada adını bilmediğim hayvanlar var. Bu benim birazcık dizimin altına geliyor buradan. Kam- kamera kadar en az. Yani bunu ben hep tatilde giyiyorum arkadaşlar. Bir dakika şunu şuraya koyayım. Arkadaşlar benim burada aslında yeni olmayan bir elbisem var güllü. Arkadaşlar bunu ablam bana verdi, ama olmuyormuş artık. Yani ben bunu yeni sayıyorum ve çok güzel arkadaşlar. Bu arada burada askıları kopmuştu. Ben diktim onları. Bunu, bunu da çok seviyorum. Ay yere düştü. Bir dakika arkadaşlar. Ay. Yere düşmüştü de üstlerim. Bir tane ters dönmüş var. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim. Kamera düştü. Evet böyle bir böyle sanki kanatları var gibi bir üstüm var. Böyle çok güzel püsküllü. Kanatlarım var. Böyle bir şey var. Omuzları açık bunun arkadaşlar. Böyle az püsküllü yazılı. Arkadaşlar aslında benim e, bir tane taytım vardı. Altıma giyecek ama o şu anda kirliydi. Annem onu yıkıyor. Bu arada ben de sizlere tatiliye yaptığım şeyleri göstereyim. Biz böyle bir kalemlik yaptık. Süsledik boncuklarla. Buraya kalemler koyuyoruz. Böyle. Şunu şuraya koyalım. Ve arkadaşlar birkaç tane oje aldık. Ben kamerayı ayarladım ve o ojeleri getiren kadar siz orada bekleyin. Evet arkadaşlar ben ojeleri dizdim. Ama bakın buraya hepsi sığmadı. Burada iki tane daha var. Onları şimdi göstereceğim. Şimdi başlayalım. Ay tabak vardı küçük bir tane. Arkadaşlar para Pacific Pacific'in burada bir bir birazcık kapalı ben pembesi var. Bu simli gibi arkadaşlar. Ben bunu hiç kullanmadım. Bunu buraya koyalım. Yine o Pacific'in bebek pembesi bu arkadaşlar. Bunu ben kullandım. Çok bebekçe durdum. O yüzden ojeyi çıkardım. Başka renk sürdüm. Bu da salonun bebek pembesinin birazcık kapalısı. Bu da güzel. İlk, al, ilk zaten onu almıştık. Pacific Pacific'in e, kahverengisi birazcık daha açıyor arkadaşlar bu. Öyle. Pacific'in mavisi bu neredeyse bitiyor. Zaten kamerada gözüküyor.
Yine Pacific'in ten rengisi. Ben bunu ayaklarıma sürüyorum. Pacific'in yine mor, mor simgesi var arkadaşlar burada. Bunu ablam kullanıyor, Sude. Burada salonun siyahı var. Bu simli gibi ama simli değil böyle. Şurası sökülmüş. Bu da ten renginin bir kapalısı arkadaşlar. Pacific'in yine. Buraya koyuyorum sıkıntı olmazsa. Kırmızı Pacific. Bunu ablam kullanıyordu eskiden. Yani biz bu ojeleri alalı birkaç gün oldu daha. Bu da arkadaşlar benim en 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 en, en sevdiğim Pacific'in. Şunun bir kapalısı arkadaşlar. Zaten şu elimde sürüldü, kamerada gözükmüyor. Salon son olarak moru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz kendimize günlük yapmıştık. Onları göstereceğim. Ama tek Çağla'yla bana. Arkadaşlar böyle bir günlük yaptık. Arkası normal böyle. Aslında ben bunu çok küçük buldum. İçine sadece iki şey yazdım. Bu çok küçük olduğu için ben bunu kullanmıyorum. Ablam bana yenisini yapacak. Burada da devasa bir şunu çekelim. Ablamın günlüğü var. Bu, bunu ben çizdim arkadaşlar. Bunu da ben çizdim. Göstereyim size. Böyle. Diye de böyle. Şimdi içini açacağım ama okumayacağım arkadaşlar. Bakmamaya çalışıyorum. Şurası göster çünkü. Evet, burada da ya sen yazıyor. Tamam, kapatalım, okuyacağım zannedecek. Aslında benim videom bu kadardı. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz kanalıma şuradan abone olabilirsiniz. Şuradan da like atabilirsiniz ve beğenebilirsiniz. Buradan da yani diğer böyle videolarımızı izleyebilirsiniz. Benim videom bu kadardı. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi abone olabilirsiniz. Bunun arkasından direkt bir video gelecek. Aynı günde çekeceğim. Hepinize hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.